Yine bir yağmur yağıyor. Bir kesiliyor, bir yağıyor. Gökyüzüne bakar mısınız ya? Bulut mu geçiyor ne? Çok tatlı bir hava. Bir tarafı güneş, bir tarafı yağmur, bir tarafı rüzgar. Şöyle geldiğim yeri çekeyim. Etrafı. Vallahi bugün niyetim de var mıydı yok muydu tam emin değilim ama iki üç gündür niyetliydim. Çıkayım dedim bir dedim Kırklar Sultan'ı ziyaret edeyim. Allah'ın izniyle nasip de oluyor. Şöyle. Bayağı da buraya şey açmışlar.
Çek yumurtalarımı, günlük taze reklamını yap.
Satış. <laughs> Çekeyim yumurtalarını, çekeyim. Organik dokuz lira.
Ha, buyurun gelin.
Hayırlı işler. Bayağı yer yapmışlar buraya. Bir grubumuz var, ziyaret oluyor bunlar. Hatta şeyden dur bekleteyim. Evet, grup gitti, bayağı bir elli tane bayan vardı maşallah maşallah. Allah'ım nasip ettin bana. Çok istedim buraya gelmeyi. Kaç gündür dedim Kırklar Sultan kafamda takıldı. Allah. Hadi abi dedim, balık alacağız, eve gideceğim de. Önce dedim bir Kırklar Sultan'a, bize çok yakın bir otobüsle. dört beş durak. Hadi bakalım. Şöyle göstereyim. Dualarımı yaptım, hacetlerimi. Hepsini yaptım. Allah'a hamdolsun. Allah'ıma binlerce kere şükürler olsun Allah'ım. Oturdum yerde biraz. Abim de bu karşıda duasını yapıyor Allah. Nasip ettin Allah'ım, hamdolsun sana binlerce kere. Şükürler olsun Allah'ım. Herkese nasip olur inşallah Allah'ım. Ziyaretimizi bitirdik çok şükür. Şimdi çıkıyoruz Kırklar Sultan'dan. Hamdolsun Allah'ıma nasip oldu. İstedim çünkü nasip olsun.
Bir dakika.
Ne oldu, telefona mı bakacaksın abi?
Yok yok yok, bir resim çektireceğim.
He?
Bir resim daha çek.
Şöyle bir yazı hoşuma gitti. Okudum baştan aşağı kadar. İnşallah siz de okursunuz. Evet. Çıktık yavaş yavaş, şöyle bir yolumuz var.
Ne?
Keşke dişçiden kartını alsaydık ama ben gerçi
Nasip değilmiş.
gidemem.
Nasip değilmiş, nasip. Her şeyde nasip var ya.
Değil mi?
Yani.
Çok efendi çocuk bir dişçi çocuk. Oğlumuz buradaydı da Şişli'deymiş yeri. Plağı on beşe tanesini yapıyormuş.
Diş hekimiymiş ya. Yeni diş hekimi olmuş.
Hı hı. Açmış oraya yazıhane açmış böyle, buradan da dağlar gözüküyor gördüğünüz gibi. Güzel yerler ya. Güzel yerler. Şu anda Şemsi Baba diye Allah dostu varmış. Orada bir bayan dedi. Buralara kadar gelmişsiniz, onu da geçmeyin dedi. O yüzden şöyle karşıya geçip onu da ziyaret edeceğim. Allah nasip etti demek ki. Her şey nasip derler ya. Tabii ki dedim. Yeşil kapıdan girin dedi. Şöyle göstereyim. Canlarım, Allah kabul etsin inşallah ziyaretimizi. Şemsi Sultan Hazretleri. Şöyle de şu tarafı bilmiyorum.
Sokar mı böyle?
Bayağı büyük Şemsi Sultan Hazretleri'nin.
Var mı? Kafa çekilmez mi? Sevgisi oldu. İşte ya. Memleket neresi abi? Bu.
Karadeniz.
Bu mu abi? Hangisi? Aşağı. Yok bu değil.
Evet, yolumuzun üstünde hemen Akbaba Sultan var. Onu da ziyaret edeceğiz Allah izin verirse. Dedik gelmiş gene hepsini. Çünkü sıralama böyle. İkişer durak yürüyoruz olsun. O kadar olacak, görüyor musunuz eski evi? Ne güzel. Şu anda köye geldik, Akbaba Köyü. Böyle köy gibi bir yer işte. Zaten adı üstünde Akbaba Köyü diye geçiyor. Öyle güzel. Parkı da var. Şöyle etrafı da göstereyim. Okuldan çıkan köyde okul olmaz mı? Olur. Gerçi servis getirmiş de <laughs> olabilir.
Allah.
Ne oldu?
Çarptı bunu ya.
Kim arıyorsun?
Şey, Elif arıyordu.
Hayırdır?
Ha?
Evde değil mi bugün?
Ya Bartu dışarıda kalmasın. Bunlar doktora gidecekti.
He.
Ee, Onur'la gitti.
He.
Bartu'yu dedim ben alamam dedim. Biz geliriz zaten. Bartu'yu okuldan alırız falan dedi.
Hmm.
Şimdi tekrar arayayım da şey yapmasın dedim yani. Yurt dışarıda kalmasın.
Anladım.
Gerçi kalmaz da.
Kalmaz. Niye kalsın? Çok da sallarım diye yolda fazla çekmiyorum. Bazen ellerim titriyor.
Şurada oturalım biraz.
Hı?
Gel şurada oturalım beş dakika.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin. Ay ne güzel ev değil mi? Tahta. Belki çoğu insan sevmez böyle tahta ama ben bayılıyorum. Benim sevdiğim tarz. Şöyle. Parkta dolu hava güzel ya. Ne kadar gidecektik, dur bakayım, hatırlıyorum hatırlıyorum. Evet. Biraz dinleniyoruz. Niye dinleniyoruz? Abim şey kızını aradı da. O yüzden buradan şimdi Akbaba çok yok zaten. Dümdüz çıktık mı biliyorum.
Yok yok fazla bir şey yok.
Ya nasip, her şey nasip derler ya. Ha, ben evet Şemsi Baba'da.
Sen ışıkta çıkmışsın ya. Ben karanlıkta çıkmışım.
Ha?
Sen güneş görmüş suratında.
Olsun ya. Orada üç tane genç delikanlı vardı. Tanıtım yapmak için türbeleri. Nereden gelmişler? Şam'dan mı gelmişler?
Aha.
Allah işte nasip, nasip. Bize ne dediler biliyor musunuz? Bursa'ya gidin dediler.
Çok dua ettiler bize.
Ne? Allah razı olsun ya. Herkes nasipmiş.
Biz öyle değil. Şöyle bir şey ver bana. Göstereyim. Ver bana. Ee, arkadaşlar e, şöyle bir şey dediler. Ee, biz Bursa'ya gidecektik ama biz Bursa olayını konuşuyorduk. Daha Kırklar Sultan'dan çıktığımız zaman. Bayağı kardeşimle sohbet ediyorduk falan. Şöyle gideriz, böyle gideriz falan filan diye. Turbe şey, kabire geldik. Onlar üç kişi orada dua ediyorlardı. Yani böyle tam cübbeli sakallı insanlar. Üç kardeş mi, üç arkadaş mı artık bilmiyorum.
Ha, arkadaştı.
Ha, nereden gel? Şam'dan gelmişler.
Hı hı.
Neyse. Onlar da bize dua etti. Bayağı bir dua ettiler. Allah razı olsun. Bir de bize ne dedi biliyor musun? Sanki bizim konuştuğumuzu biliyormuş gibi ne zaman gidiyorsunuz Bursa'ya dedi.
Aynen.
Ben birden şok oldum. O zaman birbirimize baktık. Bay başı gidelim dedik.
İnşallah nasip olur.
Ha.
Nasip. Bir günlüğüne gidip geleceğiz. Bir gün belki bir gece öğretmen evi falan bulursak öyle orada kalırız. Hani yetişemezsek inşallah nasip işte, yine nasip diyorum ya.
Her şey nasip tabii. Bu da şey parası yani.
Evet. Burası da ünlü kardeşler çıkmazıymış.
Telefon parası.
Bayağı bir ünlülermiş demek ki. <laughs> Köy bildiğiniz ya. Bildiğimiz köy. Şöyle etrafı göstereyim.
Allah'ım herkese nasip etsin gelip ziyaret etmeyi. Vallahi ben huzur buluyorum. Kırklar Sultan'a geliyorum. Gerçekten. Bak ne güzel süslemişler. Yani bu da bir süs. Parayla olması gerekmiyor bazı şeylerin. Mutluluk içimizde saklı. Huzur. Burası da yıkılmak üzere bir ev işte. Köy evi. Kim bilir sahipleri öldü, torunlara kaldı. Değil mi? Villa tipi de evler var çok. Bahçeler içinde. <clears throat> Az kaldı zaten yolumuz. Bak ne güzel yapmışlar. Tek katlı. Yani illaki köye gitmeye gerek yok. Köy İstanbul içinde de var. Evet. Şu anda yoluna girdik Akbaba Sultan'ın. kırk yedide yapılmış bu çeşme. Gördüğünüz gibi. Ama mezarlığın yan tarafları satılık arsalar sahibinden. Onu da anlamış değilim. Hiç anlamış değilim. Şöyle gördüğünüz gibi Akbaba Camii. Burası da köy. Ne yapıyorlar ki burada? Merak ettim. Ay tavuklara bakın. Çok güzel tavuklar.
Tarlayı mı çekiyor ya?
Aa tavuklara bak.
Hadi ya hadi.
Bir sürü horoz, tavuk. Maşallah, subhanallah. Küçücük çardak yapmışlar. Çok güzel ama ev gibi.
Bak Sevim, bu çeşmeyi ben yaptırdım.
Hı hı. Kesin. Kesin.
Niye kızıyorsun? Bu çeşmeyi ben yaptırdım.
İyi yaptın. İyi yaptın. İsmin yok.
İsmimi ne yapacağım? Gerek yok ki.
Ne?
Reklamı sevmiyor.
Ay ne güzel yapmışlar. Gerçekten Allah razı olsun yaptırandan. Gerçekten güzel.
Kapat da şurada bir abdest bakalım.
Tamam.
Türbeye gitmeden bir abdest alalım, böyle girelim. Dokunma, bırak.
Evet, ziyaretimizi yaptık. Ziyaret yapanlar da çok şu ağacı görüyor musunuz?
Sevim.
Hı.
Gel kardeşim gel.
Geldim. Hı.
Böyle resmini çek bakayım.
Ne? Ne çekiyor?
Bir dakika. Bir dakika benim resmimi çeksene.
Ne çekiyor? Ne çekiyor?
Şu benim resmimi çeksene.
Ne kadar güzel kediler görüyor musunuz? Bütün türbelerde, mezarlıklarda böyle mis gibiler, mis gibiler vallahi bembeyaz bu da. Bak yakından çekeyim inanmıyorsanız kendini temizliyor hala. İşte kedi çok bereketli aslında bakabilene. Onu biliyorum da işte. Buranın nöbetçi gibisi gibiler ya. Allah hayrımızı kabul eylesin cümlemizi.